Nevşehir güne korkunç bir olayla uyandı. Geçtiğimiz gün sabah saatlerinde katil boğa sahibini korkunç bir şekilde öldürdü. Olay Nevşehir merkeze bağlı Basansarnıç köyünde meydana geldi. İddiaya göre Recep C. hayvanların ihtiyaçlarını gidermek için ahıra giderek burada çalışmaya başladı. Bu esnada boğalardan bir tanesi 42 yaşındaki Recep C'yi korkunç şekilde saldırdı. Bu durum üzerine ahıra gelen 70 yaşındaki baba Kazım C. oğlu Recep C'yi kurtarayım derken boğanın darbelerine hedef oldu. Korkunç olayın ardından Kazım C. olay yerinde hayatını kaybetti. Oğlu Recep C ise olayda ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Yaşanan bu olay köyde büyük üzüntü yarattı. Katil boğa ise olayın hemen ardından kasaba kesim için verildi. Jandarmanın konu hakkında soruşturması sürüyor.